Abi niye? Meryem'de. Bunları emniyette unutmuşsun.
Niye getirdim bunları?
Niye aldığını sormak için.
Sana aldım. Ama senin için değil. Kendim için. Sen olayı anlattığından beri her gece kabus görüyorum ben.
Hiç anlatmayacaktım.
Burcu, insan birini düşündüğü için suçlanır mı ya? Ben senin güvende olmanı istiyorum.
Musluğum da damlamasın.
Üşüme de.
Güçlü yapma bunu.
Burcu, beni ben yapan şeyleri yapmazsam ben ben olmam ki.
Beni ben yapanları unutamam.
Ben sana unut demiyorum zaten.
Güçlü, sen bu musluğu tamir edersen, bu süngeri yapıştırırsan, bu kilidi yaparsan seni hayatıma almış olurum. Ben bir daha kimseyi hayatıma almak istemiyorum. İçimi kazıyıp çıkıyorlar çünkü hayatımdan.
En saçması da bu biliyor musun? Başkasının cezasını çekmek. Ve sen beni buna mahkum ediyorsun. Bu ne?
Babam ustaydı. Küçükken hafta sonları beni çırak gibi yanında götürürdü. İstesen musluğumu da tamir ederim, kilidimi de takarım. Hiçbir şey anlattırmıyorsun ki insana. Sürekli bir şeyleri çözmeye çalışıyorsun. Ya yanımda duracaksan dur. Ama sana ihtiyacım varmış gibi yapma.
Ben bunu senin için değil, kendim için yapmak istiyorum. Bu beni düşünme demek gibi bir şey. İnsan ne düşüneceğine karar veremiyor ki.
İçimden bir ses, yine mi bir adama güveniyorsun diyor. Yetmedi mi çektiğin, aptal diyor. Üzül diye anlatmadım sana geçmişimi. Bir şey yap diye anlatmadım. Sadece beni biraz anla diye anlattım.
Anladım zaten. Ama benim de elimden bir şey gelmiyor. Sen de bunu anlamıyorsun. Şu anda babanı düşünüyorum mesela. İlk defa bahsetti diyorum. Neden acaba diyorum. Senin içindeki ses konuşuyor da benimki susuyor mu sanıyorsun?
Avutmayı getiriyorum, sinirlendiriyorsun.
Tamam mı? Oldu mu? Yarın sabah da kilitleri değiştiririm. Bitecek. Rahatladın mı?
Biraz.
Babam meselesi uzun. Sonra.
Tamam. Sen bilirsin.
Bu gerçekten sen bilirsin mi? Yoksa ben zaten Casper'dan öğrenirim gibi bir sen bilirsin mi?
Senin için hangisi daha iyisi o.
Güçlü. Sakın. Umarım bir şey yapmıyorsundur. Bak ciddi söylüyorum. Arkamdan iş çevirdiğini duyarsam...
Bir daha yüzüme bakmazsın.
İyi.
Peki bu iyi, haddini bil gibi bir iyi mi? Yoksa sen bana lazımsın, hayatımdan seni çıkarmak istemiyorum gibi bir iyi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.